Görüşmekler. Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz, nasıl geçiyor yazlar?
Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Yaz tatili bir İzmir'deyim, bir İstanbul'dayım. İş için İstanbul'a geliyorum görüşmeler için. Onun dışında İzmir'deyim şu an yazın.
Nasıl peki görüşmeler nasıl gidiyor? Ee, değerlendirmeleriniz neler olacak? Size senaryo geldiğinde çok neye dikkat edersiniz siz?
Ya ben şu an yolun çok başındayım. E, zaten oyunculuk eğitimlerimi aldım bu yıl, bir yıl boyunca. Şu an menajerimle beraber hani kariyerim için en doğru iş hangisiyse o şekilde ilerliyoruz. Yani önemli bir karar vermek lazım kariyerim için. Ee, güzel görüşmeler var şu an. Menajerlerim de bunu değerlendiriyor. Bakalım, umarım en hayırlısı olur.
Peki birlikte oynamasını, oynamayı istediğiniz birileri var mı? Türkiye'den kimleri seversiniz?
Eee, valla şu an bence herkes çok başarılı. Eee, dediğim gibi yaşım ve, eee, yolun başında olduğum için en doğru iş, e, e, en doğru senaryo bence en önemlisi. Hani böyle bir kişi şu olsun dediğim biri yok.
Peki geçtiğimiz sene de bir güzellik yarışmasında birinci oldunuz.
Evet.
Ona değineceğiz ama öncesinde de bir e, olimpik atletik bir sporcu geçmişiniz var.
Hı hı. Evet.
E, oradan mankenliğe nasıl bir geçiş oldu? Biraz ondan bahseder misiniz?
Ben aslında dokuz yıl boyunca profesyonel olarak atletizm yaptım. E, milli takımdaydım, Türkiye şampiyonluklarım vardı. Zaten onun bana verdiği bir, e, işte fiziksel özelliklerim sayesinde yarışmaya katıldım. E, Miss and Mister Model of Türkiye iki bin yirmi üç birincisiyim. Oradan sonra da İstanbul'a taşındım. E, şu an işte oyunculuğa da bu şekilde buradayım.
Peki sporu bırakma nedeniniz neydi? Bir sakatlık durumu mu vardı yoksa başka bir nedenden dolayı mı?
Evet. Bir sakatlık yaşadım maalesef. Tam da korona dönemine denk geldi o sakatlığım. E, iyileşmem biraz uzun süre aldı. O süreden sonra zaten küçüklükten beri hem oyunculuk hem modellik, e, hayalimdi. E, yarışmaya katıldım. Onda da çok güzel bir derece aldım. Bu şekilde ilerledim.
Güzellik yarışmalarını değerle- değerlendirirken eleştiren de ünlü sanatçılarımız var. Bunların e, çok da yapılmaması gerektiğini söyleyenler arasında birçok sanatçı da var. Siz buna katılıyor musunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Haber müdürüm geçiyor da ona kilitlendim, özür dilerim.
Yani her yarışmada böyle olumlu olumsuz yorumlar yapılıyor.
Nasıldı?
E, herkesin kendi görüşüdür. Ben bu konu hakkında bir yorum yapamam.
Anladım. Sizin için peki normalde şeymiş hani e, kadın bedenine yapılan haksızlık olarak nitelendiriyorlarmış. Çünkü e, belirli bir ölçüde olması gerekiyor modellerin.
Hı hı.
Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yani modellerin hepsinin sıfır beden mi olması gerekiyor?
Yo, şu an aslında modellikte, e, yani hem biraz yüz hem fiziksel özellikler hem de bence bir kıyafet taşımak çok önemli.
Hı hı.
E, yani herkesin sıfır beden olmasına gerek yok. Aura ve işte o kıyafeti güzel bir şekilde temsil etmek en önemlisi bence modellikte.
Anladım. Peki var mı söylemek?
Yarışma sonrası hayatınızda neler değişti? Ne gibi avantajlar, dezavantajlar yaşadınız?
Yarışmadan sonra oyunculuk kariyerine adım attım. Zaten hep hayalimdi ama eğitimsiz asla oyuncu olunmaz bence. O yüzden bir yıl boyunca ben hani bir okula gider gibi deli bir eğitim aldım. Ee, ya en büyük şansı bana çok, e, iyi insanlar tanıştırması oldu bu yarışmanın. Ee, aynı zamanda modelliğe de ara ara ufak ufak devam ediyorum.
Peki atletizm geçmişiniz vardı. Olimpiyatları takip etme fırsatınız oldu mu? Altın madalya kazanamadık bu sene ama e, neler neler söylemek
Evet. Evet, maalesef.
Eee, olimpiyatları ben çok yakından takip ediyorum. Sporu da çok sevdiğim için. Eee, yani tüm Türk sporculara, eee, başarılar diliyorum. Zaten hepsi çok başarılı mücadele etti bence. Benim de küçüklükten beri hayalim de olimpiyatlarda yer almak. Eee, ama bakalım yani olmadı. Daha güzel bir yoldayım şu an.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Son olarak bize bir kameralara Yusuf Dikeç pozu verir misiniz? Efsane oldu, bütün ünlüler veriyor.
<chuckles> Şöyle miydi?
Sizden bir poz da, evet. Elinize atarak. Böyle bir poz alırsak Yusuf Dikeç pozu.
<chuckles>
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de alalım. Evet, buradayız.
Aynen.
Var mı?